Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugünün bilgisi milattan önce, milattan sonra. Nasıl yazılır milattan önce, milattan sonra? Sevgili arkadaşlar, milattan önce büyük yazıyorum. Herhangi bir şekilde nokta kullanmıyorum. Milattan önce beşinci yüzyılda, milattan önce beşinci yüzyıl, yüzyılda nokta var, dikkat edin. Nokta varsa kesme işareti kullanılmaz. Milattan önce beşinci yüzyılda. Milattan önce sevgili arkadaşlar, büyük harfle yapılan kısaltmalarda nokta kullanılmaz. Bir tanesi hariç. Hangisi nokta var? T C. T C'de nokta var. T C dışında birden çok kelimeden oluşan kısaltmalarda, büyük harfli olan kısaltmalarda nokta kullanmıyoruz arkadaşlar. Milattan önce, milattan sonra nokta yok ve büyük yazıyoruz. Dikkat edin, karşınıza çıkabilir, takipte kalın. Sevgili arkadaşlar merhaba. Sizlere soruda altı çizili bir sözcüğün yapısı sorulursa o sözcükte yapım eki var mı yok mu buna bakacaksınız. Yani sözcüğün yapısı sorulursa basit, türemiş, birleşik, buna bakacaksınız. Hocam ilgisiz kelimesinin yapısını söyler misiniz? İlgisiz. Sevgili arkadaşlar, ilgi kelimesinin kökü ilmektir. Unutmayın sakın. İlmek fiil köküdür. İlmek kelimesinin düğüm anlamı vardır. Bir diğer anlamı da değmek, dokunmaktır. İlmekten ilgi olmuş, fiilden isim olmuş, ilgiden de ilgisiz olmuş, isimden isim olmuş. İlgisiz kelimesinde kaç tane yapım eki vardır? İki tane yapım eki vardır. Bir sözcük, bir kök, bir tane yapım eki aldığında bu kök artık kök olmaktan çıkıp gövde olur. Üzerine, gövdenin üzerine bir yapım eki daha gelince de gövdeden türemiş sözcük olur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gövdeden türemiş sözcük var diyorsa en az iki tane ne eki olması gerekiyor? Yapım eki olması gerekiyor. Bu bilgiyi unutmayın, karşınıza çıkacak. Takipte kalın. Görüşürüz. Evet sevgili arkadaşlar, bir kelimeyle daha. Nüans. Nüans ne demek? Nüans ayrıntı demek arkadaşım. Nüans yazıyorum hemen tahtaya. Nüans. Nüans yazılışına dikkat edin. Nüans ne demektir? Nüans ayrıntı.
Ayrıntı ya da ince ayrım. İnce ayrım. İnce ayrım. Dikkat edin. İnce ayrım, ayrıntı, nüans. Hepsi aynı anlama geliyor. Bir cümlenin içinde beraber kullanıldıkları takdirde ne olur sevgili arkadaşım? Anlatım bozukluğu olur. Çünkü bunların hepsi aynı anlama geliyor. Bu konudaki ince ayrım ve nüanslara dikkat edin dersem anlatım bozukluğu yaparım. Çünkü ince ayrım, nüans aynı anlama geliyor. Ya da ayrıntı ve nüanslara dersem yine anlatım bozukluğu yaparım. Ayrıntı ile nüans aynı anlama geliyor. Dikkat edelim, anlatım bozukluğu yapmayalım, öğrenelim, takipte kalalım. Görüşürüz. Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugünün kelimesi, bugünün kelimesi tok gözlü. Gözü malda olmayan tok gözlüdür. Bunun karşıtı da nedir? Aç gözlüdür. Peki tok gözlü nasıl yazılıyor? Aç gözlü nasıl yazılıyor? Sevgili arkadaşım, tok gözlü dediğimizde tok gözlü bitişik yazılıyor. Bunun karşıtı nedir? Bunun karşıtı da aç gözlüdür. Gözü tok dersek o zaman ayrı yazacağız. Dikkat edin. Tok gözlü değil de gözü tok derseniz ayrı yazacaksınız. Tok gözlü, aç gözlü ifadeleri yazım kuralları ile ilgili sorularda karşınıza çıkar. O sebeple iyi öğrenin, takipte kalın. Görüşürüz. Sevgili arkadaşlarım, merhabalar. Sizlere bu hafta en çok karşıma çıkan yazım yanlışıyla ilgili bilgi vermek istiyorum. Okullar açıldı. Ee, ve ilkokul birinci sınıflar, ana sınıfları, e, bunlar da arkadaşlar oryantasyon, yani yönlendirme, uyum haftası. Bak, oryantasyon kelimesi de anlam bilgisinde karşımıza çıkabilir. Oryantasyon, oryantasyon, yönlendirme, uyumlanma anlamına geliyor. Yani öğrencilerin alışmaları için okullara ne yapıyorlar? Uyum sağlamaları için önceden gidiyorlar. Oryantasyon haftası diyoruz. Anaokulları, ana sınıfları kapılarının girişine yazmışlar. Hoş geldiniz yazmışlar. Fakat bitişik yazmışlar. Sevgili arkadaşlar lütfen artık dikkat edelim. Hoş geldiniz, hoşça kal, sağ ol. Bunlar nasıl yazılır? Bunlar ayrı yazılır. Evet, hoş geldiniz. Ama hocam bizim evin önünde paspas var. Orada hoş geldiniz bitişik. Ya arkadaşım paspası falan boş ver. Televizyonda görüyorum ben altyazılarda bir sürü yazım hatası yapılıyor. Televizyonda oluyor diye doğru kabul eder miyiz? Hayır.
Bizim başucu kaynağımız nedir sevgili arkadaşım? Türk Dil Kurumu'nun sözlüğüdür. Televizyonda, işte paspaslarda ya da levhalarda, burada diye, burada diye hepsine doğru kabul edemezsiniz. Eve giderken kuru yemişçinin önünden geçiyorum. Kuru yemiş tabelada bitişik. Oysa ki kuru yemiş nasıl yazılır? Kuru yemiş ayrı yazılır. Bak onu da yazayım buraya. Hazır böyle lafı gelmişken söyleyeyim. Kuru yemiş sevgili arkadaşım ayrı yazılır. Hoş geldiniz ayrı. Hoşça kal. Hoşça kal ayrı. Sağ ol. Sağ ol. Şöyle sağ ol ayrı. Aman hocam nelerle uğraşıyorsun ya? Boş ver. Boş ver. Boş ver. Nasıl yazılır? Ayrı. Unutmayın sevgili arkadaşlar. Bir de şöyle bir şifrem var benim. Evden ayrılma, okuldan ayrılma. Ne demek bu? Bak. Evden ayrılma. Bir de okuldan ayrılma. Böyle bir şifre yapmışım. Evden ayrılma, okuldan ayrılma. Peki bu ne anlama geliyor? Hani ev kelimesi, ev kelimesi ordu evi, polis evi, öğretmen evi, aşevi olarak karşıma çıkıyorsa orada ne yapacağım arkadaşlar? Bitişik yazacağım. Bak, evden ayrılma. Evleri ayırmayacaksın ama hangi evleri ayırmayacaksın? Yazalım. Aşevi bitişik, ordu evi, polis evi, öğretmen evi, öğretmen evi. Nasıl yazıyorum arkadaşım? Bitişik yazıyorum. Hocam istisna var mı? Var. Hatta buraya şey de ilave edelim. Kahve evi. Bak bitişik yazılır. Kahve evi. Ne kadar böyle e, gözümüzü tırmalıyor aslında değil mi? Sanki bir yanlışlık varmış gibi duruyor. Oysa ki yanlış falan değil. Doğru bir ifadedir sevgili arkadaşım. Kahve evi bitişik yazılıyor. Hangi evde bu kuralı uygulayamıyoruz? Bak hemen yazıyorum. Kuş evi. Kuş evi ayrı yazılıyor. Hücre evi ayrı yazılıyor. Bağ evi, dağ evi. Sevgili arkadaşım, buradaki evler gerçek anlamını koruduğu için buradaki evleri ayrı yazıyorum. Fakat şunlar aşevi, ordu evi, polis evi, öğretmen evi, bunlar nasıl yazılıyor? Bitişik yazılıyor. Ne demişim? Okuldan ayrılma demişim. Peki bu ne anlama geliyor? Okuldan ayrılma demek ne demek? İlkokul bitişik yazılıyor.
Ana okulu bitişik yazılıyor. Şimdi buna dikkat et. Okuldan ayrılma. Evet, ana okulu bitişik yazılıyor ama ana sınıfı ayrı yazılıyor. Tamam mı? Ana sınıfı, ana sınıfı ayrı yazılıyor. Buna dikkat edeceğiz. İşte bu hafta sevgili arkadaşlar birçok ana sınıfının kapısında ana sınıfımıza hoş geldin diyor. Ana sınıfını ne yapıyor? Bitişik yazılıyor. Yanlış. Hoş geldiniz de bitişik yazmış. Bakın bunlar yanlış ifade. Hoş geldin ayrı. Ana sınıfı ayrı. Siz okuldan ayrılmayacaksınız. Yani ilkokul, anaokulu, sonra ortaokul bitişik, yüksekokul. Bunlar nasıl yazılır? Bunlar bitişik yazılır. Bu bilgileri unutmayın sevgili arkadaşlar. Önemlidir. Biliyorsanız da tekrar etmiş oluyorsunuz. Sınavlarda da karşınıza çıkar. Günlük hayatta zaten çokça karşınıza çıkıyor. Ee, takip etmeyi unutmayın. Instagram adresini de yine takip etmeyi unutmayın. Y K S alt tire Master Nazli. Görüşürüz. İyi çalışmalar. Sevgili arkadaşlar merhaba. Deneme sınavlarında, yeni nesil soru bankalarında en çok karşımıza çıkan deyimlerden biri. Dört başı mamur. Her bakımdan istenildiği gibi olan, eksiksiz, kusursuz. Neymiş? Dört başı mamur. Her bakımdan, yazalım onu da. Her bakımdan, her bakımdan istenildiği gibi olan, eksiksiz, kusursuz anlamındaki deyim dört başı mamur. Karşınıza çıkacak. İyi öğrenin, takipte kalın. Görüşürüz. Evet, yazım kuralları ile ilgili önemli bir bilgiyle karşınızdayım. Irakeyn Seferi, Kavimler Göçü, Kurtuluş Savaşı. İkinci kelimeler büyük yazılacak, dikkat edin. Irakeyn, Irakeyn Seferi. İkinci kelime büyük yazılıyor, dikkat et. Kavimler Göçü, Kavimler Göçü. Büyük yazılıyor, dikkat et. Kurtuluş Savaşı, Kurtuluş Savaşı. Büyük yazılıyor, dikkat et. Gelen eki ne yapacağız? Kesme işaretiyle ayıracağız. Irakeyn Seferi'nde gelen çekim eki kesmeyle ayrılır. Kavimler Göçü'nün Kurtuluş Savaşı'nda gelen ekleri ne yaptık? Kesme işaretiyle ayırdık sevgili arkadaşlar. Irakeyn Seferi son zamanlarda karşıma çıkıyor. O sebeple sizler de iyi öğrenin ve takipte kalın. Görüşürüz.
Sevgili arkadaşlar, çok güzel bir deyimle yine karşınızdayım. Ayağı düze basmak. Engelleri yenerek ilerisi için korkmayacak bir duruma girmek. Engelleri kaldırdı, engelleri kaldırdı, ilerisi için korkmayacak bir duruma girmek. Ayağı düze basmak. Önemlidir arkadaşlar. Yine yeni nesil soru bankalarının birinde karşıma çıktı. Sizler de öğrenin. Önemli bir deyimdir. Takipte kalın. Görüşürüz. Birbiriyle karıştırılabilecek iki tane önemli kelime. Birisi sarraf, diğeri sahaf. Sevgili arkadaşlar, sarraf, sarraf, sarraf kuyumcu. Sarraf kuyumcu. Sahaf, sahaf eski kitap, ikinci el kitap alıp satan kitapçı sahaftır. Eski kitapları, ikinci el kitapları alıp satana, alıp satan kitapçıya sahaf diyoruz. Sarraf kuyumcudur. Bir de adam sarrafı, yani insan sarrafı vardır. İnsanların karakterlerini iyi analiz edebilenlere de adam sarrafı ya da insan sarrafı diyoruz. Önemli bir bilgiyi de karşınıza çıkabilir. Yazım kurallarında da anlam bilgisinde de. O sebeple takipte kalın. Görüşürüz. Arkadaşlar, ses bilgisinde bir başlık var ki her soruda karşımıza çıkıyor. Ne o? Ünlü değişimi. Yazıyorum. Ünlü değişimi. Hatta bunun diğer adlarını da yazıyorum hemen. Bir diğer adı kökte ünlü değişimi. Kökte ünlü değişimi. Hatta bir adı daha var. O da ünlü kalınlaşması. Peki bu ne? Ünlü değişim denilen şey ne? İki kelimede görülüyor. Bana ve sana kelimesinde. Arkadaşım, bana ve sana kelimesini gördüğün her yerde ünlü değişimi, kökte ünlü değişimi, ünlü kalınlaşması var. Bunun kökü ben, bunun kökü de sendir. Kökteki e'nin kalınlaşarak a olduğunu görüyorsunuz. Bu olayın adı ünlü değişimi, kökte ünlü değişimi, ünlü kalınlaşması. Önemli bir bilgiydi, karşınıza çıkacak. Hepsini yapın, takipte kalın, görüşürüz. Yazım kurallarında karşınıza çıkabilir. Ne? Ne de olsa. Bakın biz bunu kullanıyoruz. Ne de olsa. Nasıl yazacağım? Ne de olsa. Nedenli eksiği, kusuru olursa olsun ya da böyle olmakla birlikte. Ne de olsa. Arkadaşlar, ne de olsa derken ne de ayrı yazılır. Dikkat edin. Ne de olsa bu şekilde yazılıyor. Yazım kurallarında karşınıza çıkabilir. İyi öğrenin, takipte kalın. Görüşürüz.